Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Huggy Wuggy ve Kissy Missy'nin tanışma videosu bölüm 2 çekiyoruz ve hemen videomuza geçelim. Tık tık tık. Huggy Wuggy gelmişti. Karıcığım ben geldim. Hoş geldin karıcığım, geç. Geç içeri. Tamam geçeyim. İyi. <clears throat> Karıcığım işin nasıl geçti? Allah pek güzel geçmedi ya. Neden? Bir tane adam beni var ya çok fena sövdü. Yemin et, yemin ederim sövdü vallahi. Oha. <clears throat> Ondan bugün çok sinirliyim. Gidip ben bir su içeyim. Sen de istiyor musun? Olur. Sağ ol. Tamam gidip alayım. Hemen şöyle suyu da alayım. Zaten çok sinirlerim bozuk. Hemen al karıcığım. <clears throat> Sağ ol Huggy Wuggy. Şöyle. Şimdi oturayım bari televizyon izleyelim. Hadi gel film izleyelim. 2 saat film izledikten 2 saat sonra. Allah'ım ya, film bitti sonunda, neyse. Hadi gel yatalım uyuyalım. Tamam uyu peki. Gel. Ne. Sabah olur. <clears throat> Sabah olur. Oh uyan. Uyan uyan. <clears throat> Efendim ya. Rüyamda çok kötü bir şey gördüm. Çok iyi bir şey gördüm. Ne gördün? Bebeğimiz olacak. Ne zaman? Bir ay sonra galiba. Rüyamda öyle dedi. Hemen doktora gitmemiz gerek. Tamam hadi gidelim. Hadi gel gidelim. Ve doktora giderler. Hemen bakalım. Doktor hiç yok ya. Bugün doktorlar izinli. Neyse ben yaparım. Bakayım. Aletlerle ben bakacağım. Evet sen 2 ay sonra bebek doğuracaksın. He, 2 ay sonra bebek mi doğuracağım? <clears throat> Evet 2 ay sonra bebek doğuracaksın. Tamam hadi bak gel. Beni yemeğe götürsene. Tamam götüreyim. Hadi gel. Zaten bugün izinliyim. Ve yemeğe gelirler. Gel gel şuraya oturalım. Tamam.
Sen ne yersin? Vallahi ben bir tane, neyse işte getir hepsini. Ben zaten bugün garsonlar da yok ya. Buranın ben zaten burada çalışıyorum ya, neyse. Gidip getireyim. 3 dakika sonra. Oh, getirdim. Hadi gel yiyelim. Ve yerler. Kissy Missy eve gidip uyuyalım artık. Tamam hadi gel. Eve gidelim. Hemen. Ve aradan 2 saat geçiyor. Ve aradan 2 saat. <laughs> Ne oluyor Kissy Missy ya? Ne oldu gece? Rüyamdan mı korktun? Allah galiba öyle. Bu sefer de ne oldu biliyor musun? Ne oldu? Şöyle oldu. Rüyamda bebeğim doğmuştu. Yani bebeğimi çatalla bıçaklayıp yemişti. Ne diyorsun sen ya? Allah korusun. Tövbe tövbe. Vallahi öyle girdim. Neyse hadi yat aşağı. Uyuyalım. Tamam hadi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Ve bölüm 2 burada biter.